Herkese merhaba.
朋友们，大家好，我是 Davut。
Ben Beyza. Bugün kardeşlerim ve annemle Çin'den getirdiğimiz yiyecekleri deneme videosu çekeceğiz. Ne getirdik? 5 baharatlı tavuk ayağı getirdik.
Hı hı.
Bunu ben çok seviyorum. Çin'de bol bol yiyorum. Kardeşim ve annem de denesin diye getirdim. Bu küçük kardeşim yemek için heyecanlı. Nureşen biraz <laughs> yemek istemiyor. Annem merak ediyor.
Merak ediyorum ama bilemiyorum.
Yer ama bence. Bu da deniz ürünlü bir noodle. Bu da Kore markası bir noodle. Herkes biliyordur büyük ihtimalle. Samyang noodle. Bu peynirli.
Kaşar peynirli.
Kaşar peyniri. Bu da kestane.
Kestane.
Hazır kestane. Bu da şöyle gösterebiliyor musun? Yumurtalı un kurabiyesi gibi küçücük. Paket tabi ezilmiş birazcık.
Evet.
Evet, çubuklarımızı hazırladık. Suyumuz hazır. Şimdi bunları yapacağız. Ve tatlarına bakacaklar.
Bakalım ne var içinde. Çatal var.
Bir tane çekileyim o zaman.
Toz.
Sen <laughs> çıkabilir.
Böyle. Şuna var bakayım. Bu ikisi sulu.
İçini göster. Göster efendim. Normal noodle işte.
Bu da susuz olacak. Oo.
Çıktı.
Çıkarttın. Neyse.
Neyse bir şey olmaz.
O bunun içine bu şey. Bu da sos, bu da kaşar peynir sos.
Kaşar peynir mi? Onun makarnası nasılmış bakayım. Aynı mı?
Aynı. Oo, daha kalın bu.
Daha fazla evet.
Daha kalın.
Bu daha çok var sanki Davut. Bayağı şuraya kadar noodle var.
Bakayım.
Evet, bu daha biraz daha az.
Bu 50 57 gram. Bu ne?
Bu Çin markası mı?
Yok, Kore markası. Ama Çin'de aynısı var da biz size belki daha güzel gelir diye bunu aldık.
Bunlar ünlü ya şu an Türkiye'de, o yüzden bunları getirdik.
Hmm.
Çin'de bu noodle'lar var ya, 100 kusur çeşit tatlar var.
Niye sessiz söylüyorsun sanki gizli bir şeymiş gibi? <laughs>
Bu daha fazla.
Ne? Ha.
Tamam, koyuyorum ben şu an.
Annem hemen çöpleri attı.
O ne şimdi?
Baharat.
Acı mı?
Yo.
Bilmiyoruz artık acı mı değil mi?
Yani deniz ürünü olduğu için pek acı olamaz. Bak sebze içinde.
Şimyon ramen miydi bu nedir? Shin ramen.
Şinrami.
Allah, nazar oldu.
Nazar.
Bir şey yok, temiz masa.
Nazar. Nazar.
Sildik masayı.
Masa da var deviz. Nazar çıktı.
Kimin nazarı değdi? Kimin nazarı değdi? Kızların gözü değdi burada.
Şunu biraz uzaklaştır.
<laughs> Elime korumaya aldı.
Şimdi koyuyorum.
Elif ver bir tane. Dur önce bir içini göstereyim ben. Baharatlı. Şöyle baharatlı hali arkadaşlar. Kaç dakika baktın mı?
4-5 dakika falan.
Su oranını yazıyor mu?
Orada çizgi var içinde.
Anam arı geldi. Bakın Davut nasıl kapatıyor böyle. <laughs>
Ama pek olmuyor sanki.
Neyse. Buna niye koymadı?
Şöyle koy.
O en son koyacağım.
Hı.
Bu farklı. Bu susuz olacak. Biraz sonra suyunu
Suyunu
Tamamen çekecek.
o yüzden bu biraz fazla koyabiliriz. Bak şunu var ya üçgen.
Hı.
Delik olacak buradan. Ama ben tamamen çıkardığı için maalesef. Bunu bir şey bulabilir miyiz?
Hadi.
Nasıl bir şey?
Hayır, telefon ısınır.
Telefon olmaz.
Bir verelim.
Şu tahtayı ver.
Tamam şu an kapatabiliriz. Bir şey olmaz.
Bunu koy, bunu koy.
Anne bir şey olmaz anne.
Tamam versin, ne olur ki.
Ha, şu an kızlar bunlar yerken çıkabiliriz.
Tamam. O zaman biz bunların
Şunu koyabilirsin.
Gerek yok.
olmasını beklerken tavuk ayakları denemeyi yapalım. Evet, şimdi tavuk ayağı deniyoruz. Ben anne senin için açıyorum. Böyle açacaksınız arkadaşlar. Sonra buradan ittireceksiniz. Aslında bir peçete olsa güzel olurdu üstüne. Çünkü kemiklerini koymanız için.
Kemiği de var.
Anne hemen gidip aldı ya. Ne?
Kemiği de var.
Kemik çok.
Annenin hayvan kemiksiz mi?
Ne demek kemik var? Senin parmağın ne kadar kemik orada, ne kadar varsa o da o kadar kemik var oluyor tabii.
Bahçede tavuk var, bilmiyorlar. Bakın çıkartıyoruz.
Çok korkunç. Nasıl yiyeceğiz şimdi bunu?
Bunu şimdi parmak eklemlerine küçük küçük ısırıp.
<laughs> Duydun mu? <laughs> Çünkü çıktım.
Ne olur. Seni bak şu eklem kırılmış. Onu direkt ağzına at. Tek tek hadi Nüreşan'dayız.
Ya ben de çok yemek istemedim.
Sonra içinde kemiği, yani dışını sıyıracaksın, kemiğini dışarı çıkartacaksın, o kadar.
Bismillah de.
Ya. İğrenç.
Arkadaşlar bunlar hepsi helal. Burada helal şeyi var.
Evet.
Sertifikası. Aşırı güzel bir kere. Ben şu an ne ümit ediyorum biliyor musunuz? Beğenmeyecekler, bırakacaklar. Ben hepsini yiyeceğim.
Ama et gibi değil ki bu.
Ama bir sürü kaldı üstünde. İsraf etme. Anne sen de. Şu bak burada şu ilk var ya şu.
Güzel.
Anne bilir belki ya.
Şunu
Şurada
Ben ilk de
ısıracak.
dolaştıkları düşünmeyeceksin.
hayır hiç yemedim hayatımda.
Hala da yiyeceksin zaten. Ya.
Anne birer birer alsana.
Az al diyorsun anne.
Niye bir sürü aldın?
Tamam, öyle yemek istedi.
Yiyebilecek misin? Tadı güzel mi?
Güzel.
Sos aşırı güzel.
Anne beğendi mi?
Annem güzel yedi bakın. Hiçbir şey bırakmamış. Siz dışı hepsi duruyor Elif Melek. Yemeyeceksen israf etme.
Bir özel bir tat göremedim.
İşte sosundan dolayı zaten.
Ama yani
Sosundan yani. Tavuk, sanki tavuk etinin çok mu tadı var? <laughs> Üstüne sos koyuyor.
Bir tat alamadım.
Beğenmedim.
Yani öyle yemem gereken bir şey değil yani.
olmasa da olur. Ama
Ben çok seviyorum.
Sana bir şey diyeyim mi? Biz diziler izlerken, film izlerken, ne bileyim başka bir şey yaparken yanında bunu yiyoruz.
çok yiyorlar mı?
Ondan sonra ördeğin boynu, ördeğin kanadı, ördeğin paçasını hepsi yiyoruz. O kadar güzel.
Ben daha böyle çıtır şeyler sevdiğim için bu yumuşak geldi bana. O yüzden çok tercih edeceğim bir şey değil.
Neyse iyi ki.
Bir de noodle yanına koyuyoruz düşünün.
Ne düşünüyorsun?
Elif Melek,
Beğenmeyenler bıraksın, ben yiyeceğim.
ben de yiyebilirim, merak etmeyin.
Ben.
O kadar çok yedim ki içinde. Kaç tane almıştın sen? 100 mü?
30-40 böyle hep böyle alıyorduk. Bir de bir sürü getirdik. Düşün.
Size böyle, siz beğenmezseniz de size 3 tane tadımlık getirdim. <laughs> Beğenirseniz geldiğinizde yersiniz. En güzel esas şu. Avcunun ortası. Yumuşacık.
O zaman orayı ben yiyeyim.
Bizimkinin orası hasta olmuş.
Sen çok sevmiyorum dedin ha. Ye.
Ama hani en güzel yer orası diyorsun.
Etli olduğu için.
Bakayım nedir yani nedir?
Yumuşacık et o.
Aynısı.
Sosu güzel yani.
Değil mi?
Tam bitirmek zorunda değilsiniz.
Yo, bitireceğim.
Tercih edeceğim bir şey değil.
En güzel yerini yedin, sonra tercih edeceğim şey.
Bak en güzel yer orası dedim ya, ondan bakmak istedim.
Ya ne olduğunu bilmeden yesem yerim ama ne olduğunu bildikçe ya yemek istiyorum.
Yeme o zaman, tamam bırak.
Tadı güzel ama.
Tamam. Annemin noodle hazır. Hadi bakalım. Karidesli bu.
Deniz şeyli.
Güzel. Beğendim.
Gerçekten.
Tavuk ayağından daha mı güzel?
Evet evet. Evet.
Neyden?
Elif Melek geldi şimdi.
Ha, ben bunu aldım yani. Alabilirsin.
Sen onunla ne yedin ki Ayşe? Ha, yedin mi?
Bir şey yemedim. Karıştırdım sadece. Güzel.
Yaşam ben ondan merak ediyorum.
Güzel mi? Kokusu ağır demiştin.
Kokusu ağır ama tadı güzel.
Deniz ürünü.
Güzel değil mi? Acı mı? Acı değil mi?
Yani hafif acı.
Nurelşan'ın belki acı olabilir. Bir alırken çok dikkat etmedik şey.
Peynirli.
Ama bence bir şey olmaz. O hot pot bile yedi.
Evet.
Nasıl yedik, nasıl yedik öyle.
Ağlaya ağlaya ben.
Ağlaya ağlaya hiç dur ama hiç durmadık.
Nasıl acılı?
Ben ondan merak ediyorum.
Güzel, biraz acı.
Öyle mi?
Ben ondan merak ediyorum.
Güzel, bu çok ilginç bir şey değil, normal. Normal.
Sen üstüne kaşar falan ye.
Peynirli makarna gibi mi?
Ne, normal peynir makarna gibi, evet.
Bunu böyle bir şey çizmiştim.
Dur ben de tadına bakayım. Ben de hiç yemedim bundan bu arada.
Güzel bence.
Size getirdik feda.
Al bak.
Yemedik içmedik.
Nasıl anne?
Güzel ama tuzu az gibi.
Bunlar biraz daha az tuzlu.
Tuz az mı?
Bu mu daha güzel, bu mu?
Ha. Sanki bu daha güzel.
Ben de bunu beğendim. Ama acı. Ben şey daha beğeniyorum. O Çin'de yediğimiz deniz ürünlü noodle daha güzel. Daha hafif.
Getirdik İstanbul'da.
Daha hafif onun tadı. Bu acısı hoşuma gitmedi.
Beyza'ya ver. Yiyecek misin?
Çok mu acı?
Yani bence biraz acı olduğu için tadını bastırmış. Ama ya
Çok mu acı?
Çok değil de biraz.
çok değil de hafiften peynir tadı geliyor. Bence bu daha iyi.
Hangisi? Deniz ürünü mü?
Hı hı.
Çok acı.
Tamam, bir Çin'i olarak size tavsiye edeceğim.
Aa, çok acı. Evet, tavuk deniyor. Çok acı değil mi? Ay çok acı.
Bana bir şeylerden acı geliyor ama hangisinden acı geliyor?
Ondan.
Acı ondan geliyor.
O acı değil mi?
O çok az acı.
O değil, bu acı.
Anne çocuk sadece onu yiyebiliyor. Siz diğerini yiyin ki.
Önemli değil, tamam yesin.
Çocuklar da
Elif Nur Yaşa. Evet, beğendiler. Sonuç olarak herkes beğendi, memnun.
Evet, güzel.
Bence ikisi güzel.
Şimdi Davut hepsini beğendi.
Ama yani
Bana söylersen mavi şey deniz ürünü daha ben daha fazla yiyebilirim.
Ben de deniz ürününü daha çok beğendim.
ben de bunu
Çünkü diğeri bana çok aşırı acı geldi.
Acı da güzel. Bu acı da ama güzel bir acı.
Yo.
Şey değil yani.
Ağzım yandı.
Biz çok fedakar yaptık. Biz Çin'de bunu aldık yemedi biliyor musunuz?
yeseydin.
Tebrik ederim.
Niye yemedin?
Çok pahalı.
Hmm.
%50 indirim vardı. Biz onu aldık. Ondan sonra getirdik. Çok yeri kaplıyor.
alın da siz yiyin.
Sen yemiyor musun daha?
Yeter.
Ama hani böyle yuvarlak pakette sizin getirdiğiniz böyle kırmızı şeyli Çin noodle vardı ya.
Aha.
O daha güzel.
Ha, normal.
O dana.
Evet.
O dana etli o güzel.
O daha güzel.
Kesinlikle.
O daha güzel.
O ne?
Hangisi?
Yani böyle kutuda değil de şöyle
Hongshao niu
Ha.
getiriyordu Davut abi sürekli.
Kırmızı olan.
Siz mesela getirmişsiniz ya şimdi ondan da sonra onu yapalım.
Bunun suyunu içebiliyor muyuz?
Hani bir paket getirmişsiniz.
Hı?
O en klasik tadı.
İşte klasik tadı biz seviyoruz.
Jajangmyeon getirdik ya. Jajangmyeon.
Onu yemedik değil mi?
Yok.
Yok hiç yemediniz o.
Onu büyük ihtimalle size 2 paket bırakacağım. 2 paketini götüreceğim.
Ha, Cicamyon ben şeyde yedim, Kore restoranında.
He. Jajangmyeon ben seviyorum.
Öyle mi?
Ondan getirmişler.
Ben İstanbul'da sosu bulabilirsen size yapabilirim.
Tamam.
Sen yiyebiliyorsun aşkım.
<laughs> Ağlama Nurişan, bu kadar beğen. Tamam üzülme, tekrar getir.
Acı.
Çok acı.
Ben bile terledim ha.
<laughs>
Ama güzel.
Bu bile acı bana.
Evet, o bile acı bana geldi.
Bence siz sarıdan dolayı acı geldi artık.
Bir de bu şeyin Samyang'ın biliyor musun? Diğer böyle aşırı acıları var, böyle ağzına alev çıkan paketleri. Bu yani normal
Kırmızı olan.
Bu bitti herhalde.
acı. Bu normal acılı. Elif Melek bitiremedi, ben yiyorum.
Ay, geçmiş olsun.
Bitirebilirim.
Teşekkür ederiz.
Bitirebilir miyim? Bitireceksen bitir.
Ya sen ye dedin ya, çok fedakarlık.
Aa, biz İstanbul'da her yerde bulabiliriz bunlar, merak etme.
Lan 400 lira.
Yesin yesin. Hadi hadi.
Sen yedin mi?
Yedi. Suyu kaldı sadece. Evet, şimdi sırası latio geldi. İçine açınca şu şekil. Tek tek. Latio'nun anlamı öyle mi?
Çok güzel kokuyor. Evet.
Tek bakayım.
Güzel.
Latio'nun anlamı acı çizgi.
Acıkmış.
İşte şu şekil sopa.
2 gün aç bıraktık kızları ki bunu deneyecekler diye.
Hadi bakalım.
Ben bunu eldivenle yiyorum. Ellerim yağ olmasın <laughs> diye.
<laughs> Sen kızlar kandırdın.
Eldiven getirseydiniz o zaman.
Yok.
Şöyle.
Evet.
Nasıl?
Çok güzel.
Acı mı?
Bayıldım. Tatlı.
No değil.
Ama hafif acı tadı var.
Tatlımsı bir tadı var.
Değil mi? Bakalım içine ne baharatlar var.
Bana da ver bari.
Çekimden sonra veriyor sana.
Ne?
Çok güzel.
Yani bunun fiyatı 10 TL. Böyle bir şey.
Çok iyi.
Evet, devam.
Bir tane var bunda.
Bir tane var.
Daha yemiyor muyuz o zaman?
Ha?
Diğerleri?
Sonra.
Annem yer bir tane. Babam belki yemez.
Bir şey olmaz.
Çok güzel. Ben bunu çok seviyorum.
Sizce bunu Türkler beğenir mi?
Bence beğenir.
Aa, hani
Ama biraz tatlı olduğu için belki beğenmeyebilirler ama
bir de biraz böyle lastik gibi bir yapısı var ya. Belki herkes şey yapmayabilir ama ben çok beğendim.
bence aroması çok iyi. Baharat.
Ama biliyor musun farklı şekilleri vardı. Yuvarlak olan bu şu şekil mesela daha inceler vardı.
He.
Daha yumuşaklar vardı. Her türlü beğenir bence.
Ve her markette var mı bunlar?
Var.
Hı.
Bu yeni marka, çok yeni. Ülker gibi düşün.
Evet, puanınız 10 üzerinden.
10.
<laughs> Oo.
<laughs> Bana o. Bizim gerçekten ben çocuğdan beri yiyorum gerçekten.
Zararlı ama.
Yağlı biraz.
<laughs> Zarar aslında değil bak. Fabrika fotoğraflar koydu. Tertemiz. Zarar demeyiniz. Kızartmış bir şeyler.
Yağlı olduğu için tabii ki baharatı fazla. Bence biraz daha az acı olsa daha güzel olur. Ben acı sevmediğim için.
Hayır, bence yeterince iyi acı.
Bence acı güzel bir tat veriyor.
Çiğ köfte kadar acı değil.
Evet.
Çiğ köfte gibi.
Hı hı.
Bence de.
O kadar ciddi. Tatlı bu. İçinde şeker var.
O kadar acı değil.
Ay nasıl canım acısının ağzımızda geliyor kalıyor.
Güzel acı.
Çok güzel.
Tamam.
Mutlaka deneyin.
Nerede denesin ya?
<laughs>
Biz satacağız ancak. <laughs> Biz satabiliriz ileride.
Belki.
İsteyenlere varsa.
Evet, şimdi kestane ve bu un kurabiyesini deneyecekler. Hala burun çekiliyor.
Acı. Şimdi acımız gidecek. Tatlı yiyeceğiz.
Bu çok tatlı değil ama yani. Bir önce içini göster.
Vakumlu.
Şöyle ben göstereyim. Böyle bildiğiniz kestane. Al. İki tane galiba. Oh, birini de ben yiyeyim. Kaç tane var içinde? Babaannem de beğenmişti, onu da veririz.
Hı, bildiğimiz kestane.
Güzel değil mi?
Biraz şekerli.
Güzel.
Ya hafif tatlı. Zaten kestane de hafif tatlılığı var, oluyor.
Bence çok güzel bak.
Kaç tane var? Daha var mı?
Daha var. Daha bayağı var.
Ha.
Hı hı. Bir tane daha var benim.
Ver annem bir tane daha yesin, o seviyor. Babaanneme bir tane bırakın.
Bunu kime vereyim?
Ben de yiyeyim.
Davut abi.
Babama da verin.
Ama bir tane daha yiyeceğim. Güzel.
Beğendim bunu. Tam benim sevdiğim.
Evet, annem seviyor diye kestane getirdik Çin'den.
Değişik bir şey değil zaten bu.
Hı hı.
Ama hani bizde böyle hazır pakette.
Ama hazır paketlenmiş bizde.
Dört tane, dört tane kaldı.
Bizde kavanozda var.
Tamam onda.
Evet, kestane şekeri var bizde.
Daha tatlı. Bu çok az
Bu Çinlilerin yani atıştırmalık bu yani. Öyle düşünün ve fiyatı uygun. Hani mesela bize kestane biraz daha pahalı bir şey ya, öyle hemen her zaman.
pahalı.
Bir de mesela bunu yazın da yiyebilirsin. Kışın da yiyebilirsin. Çünkü paketlenmiş olduğu için hani öyle bizim de kış meyvesi, meyve mi deniyor?
Bunu da açayım mı?
Aç.
Biz geçen şey A101'de gördük bu. Vakum kastane. Küçücük. Bu kadar galiba. 40 gram galiba. 50 TL 40 TL bir şey. Pahalı.
Aa, tabii tadı nasıl ama galiba o şeyliydi. Kabuklu muydu?
Yumurta şekli var üstünde.
Bilmiyorum, kabuklu bilmiyorum.
Yumurtalı mı?
Evet, ben bunu çok beğendim.
Bakayım.
Sütlü.
Sütlü yumurtalı. Hı hı. Unlu kurabiye gibi. Ben beğendim.
Biz çocuktan beri yiyoruz.
Çok güzel.
Güzel. Un kurabiyesi
Küçük manto. Beyza bunu küçük manto diye diyoruz.
Ha, un. Ha, küçük küçük
Ne diyor?
Manto.
manto.
Küçük manto.
Manto var ya, onlar da böyle buharda pişmiş.
Hmm.
Aynı şey. Aynı şey.
Tatlı yani. Çok çok tatlı
şekil olarak aynı.
Aha.
değil. Böyle ağzına attır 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 ye.
Çok evet, biraz az.
Az tatlı.
Güzel.
Ver annene. Heh.
Tut.
<laughs> Nureşan hala kendine gelemedi. <laughs>
Yok, ağzımda acı kalmadı da. Biraz.
Ama benim dudağım hala yanıyor.
Geçti benimki.
Güzel, teşekkür ederiz.
Çok güzel.
Lezzetli. Beğendik.
<laughs>
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
En çok hangisini beğendiniz bu 3 atıştırmak? 4 atıştırmaktan.
Ben en çok kestaneyi.
Evet.
Ben
Evet.
şeyim
Ne de o?
Kırmızı noodle mu? Denizli noodle ha?
Noodle herhalde.
Sen de noodle. O kadar acı olmasına rağmen noodle seçtin. Tamam.
Ama tatlılardan bence bu daha güzel. Yani kestane burada da olduğu için ama böyle bir şey yok.
Evet. Bence de. Afiyet olsun.
Teşekkürler.